Bir sosyal medyada bir paylaşım var. Bu paylaşımı yapan Eril Alperen Emir. Bu kaç gün önce bir çatışmada yaşamını yitirdi. Ankaralı bir teğmen. Ne diyor biliyor musunuz? Sizlere sesleniyor. Diyor ki savaş savaşmayana güzeldir diyor. Asıl burada işte sizleri kastediyor, sizleri. Ve bu yaşamını yitirdi. Savaşta yaşamını yitiren biri. Size sesleniyor. Diyor ki biz yoksul Anadolu çocukları gidiyoruz, ölüyoruz. Siz ey parlamento bana gösterin geçmişten bugüne kadar 40 yıllık süre içerisinde bir tek milletvekilinin çocukları ve yakınları ölmüş. Asla ölmüyor. Ama savaş kararlarını ve savaşın faturasını yoksul Anadolu çocukları yaşıyor. Lütfen laf atmayınız. Ben yürekten sizleri göreve davet ediyorum. Ben bu topraklarda barışın inşa olmasını, hayat bulmasını istiyorum. Bakın bırak onu da sabahtan beri bak bağırma, bağırma, bağırma. Haddini bil, haddini bil. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Sabahtan beri insanlar konuşuyor. Sen orada hamaset yapıyorsun. Terbiyesiz bir adam.
Sayın Sakık, lütfen ama kaba bir dille konuşmayın.
Lütfen susturur musun?
Bak siz yaralayıcı bir dil kullanıyorsunuz.
Kendisi laf atıyor. Ona söyleyeceksin. Alışmışsın değil mi?
Yapmayın bunu. Lütfen genel kurula hitap edin.
Alışmışsın.
Sayın Sakık, genel kurula hitap edin.
Ben genel kurula hitap ediyorum.
Evet, buyurun, genel kurula hitap edin.
Kendisi sabahtan bu parlamentoda bir yaylacılar var. Otururlar oraya, etraflarına toplarlar milletvekillerini ve sonrası hamaset yaparlar. İşte asıl Türkiye'nin buradan, bakın ben Erdoğan'ı, ben Bahçeli'yi göreve davet ediyorum. Gelin bu ülkenin azizi olun. Ben kana şiddete karşı, bana parmak sallama. Hadsiz o. Haddini bil. Sen haddini bileceksin.
Evet, Sayın Sakık,
Terbiyesiz adam. Başka hiçbir şey bildiğin yok ki senin.
Sayın Soylu, Sayın Sakık, lütfen genel kurula.
Bu sokakları, şu masayı tetiklemekten başka hiçbir şey bilmiyorsun ki. Ve terbiyesiz adam. Şimdi son sözümdür arkadaş. Bunu zaten tanırız, biliriz.
Yurttaş Gazeteci, yeni nesil alternatif habercilik.
Tükenmiş, bizim üzerimizden var olmaya çalışıyor.